Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese tekrardan merhaba. Hediyelerimiz bitmek bilmiyor. Gerçekten yani bu kadar onurlanıyorum ki anlatamam. Anladığım kadarıyla kırtasiye ürünleri gönderen Murat Kepez. Telefon numarasını gö- göstermemize herhalde gerek yok diye düşünüyorum. Ankara'dan geldi arkadaşlar kırtasiye ürünleri. Bir takipçim Murat Bey. Sağ olsun bize şöyle bir paket yapmış, göndermiş. İçinde tam olarak, detaylı olarak ne var ne yok bilmiyorum. Her zamanki gibi sizinle birlikte açacağız ve bakacağız içinde ne varmış. Kırtasiye ürünleri olduğunu biliyorum tabii ki. Bıçağımız elimizde her zamanki gibi. Maket bıçağı diyorum ben buna. Farklı şeyler diyenler de var. Şöyle düzenli bir şekilde açalım öncelikle. Bakalım Murat Bey bize ne göndermiş. Şöyle köşesinden alayım ya. Şöyle bir kutu çıktı. Ters duruyor sanki gibi. Şöyle kaldıralım bakalım. Evet. Vay vay vay. Var da var arkadaş. Bayağı. Şöyle bir Ankara takvimi. Öncelikle Ankara. Onu göstereyim. Şu şekilde asılacak. Bunu dükkanımızın bir köşesine asacağız. Türk bayrağımız da burada mevcut. Mustafa Kemal Atatürk'ümüz. Ankara'daki kule. Çok güzel. Muazzam bir takvim. Şuraya bunu bırakalım. Burada bir zarf var ve içini açıp okumak istiyorum. Çok fazla bir şey Heh, yazıyor. Sevgili Arslan Ustam, sıkı takipçin olarak sizin yapmış olduğunuz videoları zevkle izliyorum. Dürüst ve işini aşk ile yapan birisi, birisiniz. Başarılarınızın devamını dilerim. Hayırlı ve bol kazançlar olsun inşallah. Ustam, en yakın zamanda tanışmak için uğrayacağım. İnşallah aracıma bakım yaptırmadım ki tamirhanede Arslan Ustam yapsın diye. Nacizane tamirhane dükkanınıza bir hediye göndermek istedim. Saygılar, Murat Kepez. Murat abicim, Allah razı olsun. Allah kesene bin bereket versin. Gerçekten çok makbule geçti ve gerçekten ihtiyacımız olan şeylerdi. Hala açma aşamasında olduğumuz için bu tarz şeyleri almamıştık.
İkinci bir takvimimiz daha var. Bunu da farklı bir yere asarız. Yine aynı şekilde Türk bayrağıyla birlikte. İnce düşüncenizden dolayı çok çok teşekkür ediyorum Murat Bey. Allah razı olsun. Ufaktan devam edelim. Şöyle bir bantımız var. Onun devamında şöyle bir kağıt bantımız var. Masking tape. Devam ediyoruz. Bayrak. Bayrak asacağız demiştik şuraya. O bayrağımız da çok şükür geldi. Şöyle. Ben bugün yarın alacaktım. Hatta eşim dedi ki ya bak bayrak asacaktık, asacaktık buraya, almadık hala. Bugün yarın bayrağı alacaktık. Çok iyi oldu. Bayrağımız da gelmiş oldu. Bunu cebime koyacağım. Masaya koymayacağım. Evet. Türk bayrağı. Devamında yine aynı şekilde kağıt bant çok yerde lazım oluyor. Herhalde çift yönlü de olabilir bu. Tam olarak bilmiyorum. Şu koli bandımız. Bu çift yönlü sünger yapıştırma bant. Şunları bunun içine atacağım. Şurada yine aynı şekilde şunun aynısı kaç taneymiş? beş tane. Çok amaçlı maskeleme bandıymış. Çok iyi. Devamında şöyle bir yapıştırıcı zannedersem. Evet. Devamında şöyle bir zımba teli sökücü. Şöyle göstereyim, çıkarmayacağım. Zımba telini tırnakla sökerken tırnaklarımız kırılmasın diye. Murat Bey böyle bir şey göndermiş ve yanında zımba da var. Zımba makinesi. Gördüğünüz gibi. Devamında delgeç. Şöyle bir şey. Kraft marka. Çok iyi. Gerçekten ihtiyacımız olacak şeyler. Devamında bu da yine Kraft. Business kart. Kartlık bu arkadaşlar. Şöyle masamızın üzerine koyarız. Devamında bir sürü kalem. Bir sürü kalem. Siyah, kırmızı, mavi ve şöyle ayrıcalıklı olan şuranın kalemleri. Onu birazdan çıkaracağım. Şu renkli kalemler.
Evet, bizim maket bıçağımızın bir benzeri. Bunu ofiste kullanırız. Bunu ben araçlarda kullanmaya devam edeceğim. Şu makası zaten gördük. Makasımız. Şu bant makinesi. Bayağı ağırmış. Şöyle bir çanta var burada. Nasıl açılıyor anlamış değilim. İçinde ajanda var. Evet, açamıyorum. Acaba anahtarı falan mı var? Şurada bir deliği var çünkü. Neyse, bunu daha sonra çözeriz. İçinde kalemi var, ajandası var. Ve hesap makinesi de var içinde arkadaşlar. Şöyle güzel bir çanta. Evet, çantamızı da açtık en sonunda. iki bin yirmi bir ajan-, ajandamız burada. Gördüğünüz gibi kalemimiz, hesap makinamız ve en önemlisi Güneş Kırtasiye ve Bilgisayar Büro Makinaları Sanayi Ticaret Limited Şirketi Murat Kepez. Ulus, Ankara'da. Telefon numarası ve adresi zaten yazılı. Murat Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu şey, bu arada şu şekilde açılıyormuş. Şunu aşağıya çekiyoruz, açılıyor. Maket bıçağının bıçağı ağzı. Şuraya koyayım onu da hemen yanına. Zımba. Zımba makinesinin üstüne koyayım. Sıvı düzeltici. Hızlı kurur demiş. Bunun ismi neydi ya? Unuttum bunun ismini. Faber-Castell marka. Solvent içerir sağlığınıza. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Biliyordum. Adını unuttum. Affola. Bir tane daha zımbamız var burada. Şöyle bir kağıttır, kalemdir koymak için. Bir tane not kağıdı yine. Ve burada şöyle kalemliğimiz. Evet. Şöyle koyacağım. Şunu da tam çıkartıp bakacağız ve ondan sonra videomuzu kapatacağız arkadaşlar. Kalemlerimiz burada. Evet. Ve şöyle bir şeyimiz var. Gerçekten çok makbule geçti. Burada artık not alıyoruz. Kağıtlarımızı falan el altında olması gereken kağıtlarımızı burada muhafaza edebiliyoruz. Bu iki. Evet. Yok değil. Tabii içi cep gibi. İçine de ayrıyetten kağıt koyabiliyoruz.
Murat Kepez abim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah gönlüne göre versin. Bir tuttuğunu bin etsin. Gerçekten gönlü zengin abicim. Çok teşekkür ediyorum. Yani ne söyleyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten hepsi ihtiyacımız olan şeylerdi. Bu şekilde çok büyük bir yardımda, destekte bulunmuş oldunuz. Çok teşekkür ediyorum. Keşke bu videoda buraya kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Adam.